Herkese selamlar. Bugün elimde Ledlenser marka üç tane el feneri var. Üçü de birbirinden güzel ve farklı özelliklere sahip. Bir ortak özellikleri var hepsinin. Yük de hafif ama pahada ağır olmaları. Fiyatlarını linkten bakarsınız, açıklama kısmında paylaşacağım. Şimdi elimizdeki modellere bakalım. K dört R, K altı R dört gigabayt ve K altı R Safety modelleri. Bunlar cep feneri olarak geçiyor. Şimdi kutularını açmadan bir özelliklerine bakacağız. Sonrasında da hepsini yakından inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak K dört R modeline bakalım. Maksimum yüz yirmi lümenlik bir aydınlatma gücü varmış. üç buçuk saatlikte aydınlatma süresi sunuyormuş bize. Kutunun kapağını açtığımızda bizi küçücük bir fener karşılıyor. Bir çakmaktan daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Yan tarafına baktığımızda teknik özellikleri yazıyor. yirmi, seksen ve yüz yirmi lümen olarak üç farklı aydınlatma gücü. yirmi lümende çalışırken üç buçuk saat, seksen lümende çalışırken bir saatlik bir aydınlatma süresi varmış. yüz yirmi lümen yani boost modunda on saniyelik bir çalışma süresi oluyor. Sonrasında da kendiliğinden kapanıyor. yirmi beş çarpı elli iki çarpı on bir milimetrelik ölçülere sahip. Yani şöyle söyleyeyim, beş santimlik bir uzunluğu var. Ağırlık olarak da yirmi gram, yanınızda taşıdığınızı hissetmezsiniz bile, onu söyleyeyim. Şimdi özelliklerine baktığımıza göre kutusunu açabiliriz. Boyutunu daha net anlayabilmeniz için bir çakmakla karşılaştırayım dedim. Gördüğünüz gibi bir çakmaktan daha küçük bir boyuta sahip. Şimdi feneri size şöyle yakından göstereyim. Elinize aldığınızda gerçekten kaliteli bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Bu kısımlar alüminyum malzemeden üretilmiş, siyah kısımlar da plastik bir malzemeden üretilmiş. Arka tarafında gördüğünüz gibi bir anahtar kancası bulunuyor. Bu kısım açıp kapatma düğmesi, aynı zamanda şarj aleti diyebiliriz. Bunu bu şekilde açtığınızda şarj etmek için tek yapmanız gereken bilgisayara veya powerbank'e bağlamak. Açıp kapatma düğmesini buradan çok daha net görebilirsiniz. yüz seksen miliamperlik bir bataryaya sahip olduğunu da söyleyeyim. Bu gerçekten çok pratik bir özellik olmuş. Yanınızda şarj kablosu falan taşımanıza gerek yok artık. Şimdi gelelim şuradaki led ışığa. Eğer bu ışık yeşil yanıyorsa biraz önce yandığı gibi yüzde yetmiş beş ve üzeri şarja sahip demek. Eğer sarı olarak yanıyorsa yüzde yirmi beş ve yüzde yetmiş beş arası şarjı var demek. Eğer kırmızı yanıyorsa da yüzde yirmi beş ve daha az şarjı kaldığı anlamına geliyor. Bu da bir şarj durum göstergesi. Evet, şimdi gelelim ışık modlarına. üç farklı ışık modu olduğundan bahsetmiştim. Bir kez bastığınızda yirmi lümenlik bir aydınlatma sağlıyor. Bir daha bastığınızda seksen lümene çıkıyor. Bir daha bastığınızda kapanıyor. Şimdi kutunun üzerinde yüz yirmi lümen yazıyordu maksimum. O da boost modu. Boost modunu aktif etmek için şöyle seri bir şekilde iki kez bastığınızda boost modu aktif oluyor. Şu an yüz yirmi lümenlik bir aydınlatma sağlıyor. Ama bu on saniye boyunca. Şöyle göstereyim. on saniye sonra kendiliğinden kapanacak. Gördüğünüz gibi. Ben bu feneri alırken yorumlarına bakıyordum aldığım sitenin. Herkes şeyden bahsetmiş işte. Kendi kendine açılıyor cebimizde, şarjı bitiyor falan ama bunun bir kilit modu bulunuyor. Onu göstereyim size. Şöyle beş altı saniye basılı tuttuğunuzda Böyle bir flash yanacak. Evet, gördüğünüz gibi şu an kilit moduna geçti. Eğer cebinizde bassa da şöyle flash çakıyor sadece, o kadar. Onun dışında kendi kendine yanması söz konusu değil. Bu moddan çıkmanız için de yine beş altı saniye basmanız yeterli. Sonra normale biniyor tekrardan. Güç farkını anlamanız için bir telefonla kıyaslayacağım. Gördüğünüz gibi telefon ışığına kıyasla çok daha güçlü yandığını söyleyebilirim. Evet, şimdi de K altı R dört gigabayt modeline bakalım. Kutunun ön yüzüne baktığımızda dört yüz lümenlik bir aydınlatma gücüne sahip olduğunu görüyoruz. Maksimum aydınlatma süresi de on saatmiş. Bu gerçekten çok iyi bir süre. K dört R modeline göre iki belirgin özelliği var. Birincisi bu U S B şarj çıkışının aynı zamanda dört gigabaytlık bir U S B bellek olması. Bir diğer özelliği de kırmızı ışık modunun bulunması. Bu özelliğe sahip olan ben kafa lambalarında, el fenerinde gerçekten seviyorum. Şöyle kapağın ön yüzünü açtığımızda da bu biraz daha büyük. İşte gerçek çakmak boyutunda olan bu. Biraz daha büyük bir model ama bu da büyük dediğime bakmayın. Bu da küçücük bir fener aslında. Yan tarafına baktığımızda burada teknik özelliklerini görüyoruz. yirmi, iki yüz ve dört yüz lümen olmak üzere üç farklı ışık modu bulunuyormuş. yirmi lümende on saat, iki yüz lümende bir buçuk saat, dört yüz lümende boost modunda zaten on saniyelik bir aydınlatma sağlıyor. otuz çarpı altmış iki çarpı on dört milimetrelik ölçülere sahip. Yani şöyle söyleyeyim, K dört R modeline göre bir santim daha büyük. Bunun ağırlığı da otuz grammış. Şimdi özelliklerine baktığımıza göre kutusunu açabiliriz. K altı modelinin de boyunu daha net anlayabilmeniz için onu da çakmakla kıyaslıyorum. Gördüğünüz gibi boyutu birebir aynı. Bir çakmak boyunda el feneri diyebiliriz. K dört R modeline de kıyasladığımızda ona göre biraz daha uzun ve biraz daha kalın. Onun dışında tasarım, malzeme her şeyle aynı. Bu yüzden sadece farklı olan, bu yüzden sadece farklı olan özelliklere yöneleceğim. Şimdi bunun U S B çıkışı aynı zamanda dört gigabaytlık bir U S B bellek. Şimdi diyebilirsiniz ki dört gigabayt kime yeter, şöyle böyle. Ya bu gerçekten çok güzel düşünülmüş bir fikir bence. Hatta diğer modellerde de bence olsaymış keşke. Şimdi dört gigabaytı siz yanınızda film taşımak ya da fotoğraf depolamak için kullanmayacaksınız. Eğer yanınızda bulunması gereken bir dosyanız, fotoğrafınız, herhangi bir şeyiniz varsa dört gigabayt size fazlasıyla yetecektir. Bence çok güzel düşünülmüş. Keşke diğer modellerde de olsaydı. Şimdi gelelim bunun ışık modlarına. üç farklı ışık modu bulunuyor. Bir kez bastığınızda yirmi lümen, bir daha bastığınızda iki yüz lümen ve bir daha bastığınızda da kırmızı ışık moduna geçiyor. Bir daha bastığınızda da kapanıyor. Bunun boost modu çok daha güçlü. Seri bir şekilde iki kez basıyoruz. Şu an dört yüz lümenlik bir aydınlatma sağlıyor. Böyle küçücük çakmak kadar bir el feneri için dört yüz lümen gerçekten çok iyi bir güç. Onu söyleyeyim size. on saniye bu şekilde yanıyor ve sonrasında kendiliğinden kapanıyor gördüğünüz gibi. Gerçi bu model telefon ışığıyla pek kıyaslanmaz ama siz aradaki farkı görmeniz için ben yine bu şekilde telefon ışığıyla kıyasladım.
Bu arada beş yüz elli miliamperlik bir bataryaya sahip olduğunu da unutmadan söyleyeyim size. Son olarak K altı R Safety modeline bakalım. Ön yüzünde gördüğünüz gibi maksimum dört yüz lümenlik bir aydınlatma gücüne sahipmiş ve maksimum aydınlatma süresi sekiz saatmiş. Bu K altı R dört gigabaytlık modele göre iki saat daha az bir aydınlatma süresi sağlıyor bize. Şimdi bunu diğer modellerden ayıran en belirgin özellik alarm modunun bulunması. Şöyle gördüğünüz gibi kutunun üzerinde de resim var. Bunu birazdan uygulamalı olarak göstereceğim size. Ben de merak ediyorum açıkçası. Şöyle kapağını açıyoruz ve bizi altın rengi bir fener karşılıyor. Gri rengini bulamadım. O siyahlı gri rengini diğer modeller gibi. Bu safety modelini zaten yani Türkiye'de stok bulmak zor. Bu denk geldi. Bunu aldım. Bazen oluyor, bazen olmuyor bunun stoğu. Yan tarafına baktığımızda teknik özelliklerini görüyoruz. yirmi, iki yüz ve dört yüz lümen olmak üzere üç farklı ışık modu bulunuyor. yirmi lümende sekiz saat, iki yüz lümende bir buçuk saat, yani dört yüz lümende yani boost modunda on saniyelik bir aydınlatma sağlıyor. otuz çarpı altmış altı çarpı on dört milimetrelik ölçülere sahip ve ağırlığı da otuz iki gram. K altı R dört gigabayt modele göre iki gram daha ağır olduğunu söyleyebilirim. Şimdi özelliklerine baktığımıza göre kutusunu açabiliriz. Diğer modelleri çakmakla kıyasladım, bunu da kıyaslayayım. Bunun da boyu gördüğünüz gibi çakmakla birebir aynı. K altı R dört gigabayt modeliyle de boyutları birebir aynı. Ama Safety modeli iki milimetre daha kalın. Onun da nedeni burada bulunan hoparlörün çıkıntısından kaynaklı iki milimetre daha kalın. O da çok önemli değil açıkçası. Şöyle yakından göstereyim modeli size. Tasarım olarak biraz daha farklı. Burada bir hoparlör bulunuyor. Burada da bir alarm ipi bulunuyor. Bu ipi çektiğinizde hem sesli hem de ışıklı bir uyarı vermeye başlıyor. Çok rahatsız edici olduğunu söyleyebilirim. Bizzat denedim. Karşınızdakinin gözüne bunu yaptığınızda, ya düşünsenize dört yüz lümenlik bir böyle flash var, pat pat patlıyor. Gerçekten çok rahatsız ediyor. Zaten bunun amacı da bu. Yani karşı tarafı rahatsız etsin. Safety modelinin amacı, e, anlamı da o yönde. Yani bu siz zor bir andayken eğer bir saldırıya uğradığınızda ya da başka bir şeye uğradığınızda karşı tarafı rahatsız etsin ve sizden uzaklaştırsın. Ses de yardım çağırmanızda size faydalı olsun diye. Bunun da aynı şekilde burada U S B şarj kısmı bulunuyor. Bunun K altı R dört gigabayt modeline göre bataryası biraz daha düşük. dört yüz miliamperlik bir bataryaya sahip. Bundan dolayı da yirmi lümenlik modda on saat değil de sekiz saatlik bir aydınlatma süresi sağlıyor bize. Ama onun dışında art olarak da bir alarmı bulunuyor. Bunun kırmızı ışık modu bulunmuyor. üç farklı ışık modu var ama şöyle söyleyeyim size. Bir kez bastığınızda yirmi, bir daha bastığınızda iki yüz lümen, bir daha bastığınızda kapanıyor. Bunda kırmızı ışık modu bulunmuyor. Yani neden koymamışlar o da anlam veremedim açıkçası. Seri iki kez bastığınızda boost moduna geçiyor. dört yüz lümenlik bir aydınlatma sağlıyor. Bu da aynı şekilde on saniye sonra kendiliğinden sönecek. Gördüğünüz gibi söndü. Şimdi gelelim, merak ediyorsunuz değil mi? Alarm özelliği nasıl çalışıyor? Bu ipi çektiğinizde Görüyorsunuz değil mi? Hem böyle flash yapıyor hem de çok ciddi rahatsız edici bir ses veriyor. Kapatmak için tek yapmanız gereken basmak. Çektiğinizde tekrar aktif hale geliyor. Sadece böyle gündelik hayatta değil de bir eğer acil durum çantası yapıyorsanız bence düdük çalamayacak durumda olduğunuzda bile şunu böyle çekmeniz sizin fark edilmenizi, duyulmanızı sağlayacaktır. Bence bu ürün acil durum çantaları için de düşünülebilir. Bu el fenerleri için cep herkülleri desem abartmış olmam diye düşünüyorum. Gerek malzeme kaliteleri gerek aydınlatma güçleriyle gerçekten çok kaliteli olduklarını söyleyebilirim. Ledlenser zaten bu konuda oldukça iyi. Taşınabilirlik konusunda K dört R modelini tek geçerim. Ha, diğerleri taşınabilir değil mi? Evet, onlar da taşınabilir ama K dört R modelini taşıdığınızı hissetmiyorsunuz bile. K altı R dört gigabayt modeli kırmızı ışık modu ve dört gigabaytlık bir hafızaya sahip olduğundan dolayı benim için açıkçası bir adım daha önde. K altı R Safety modeli gerçekten çok güzel düşünülmüş bir ürün. Çok da ilginç bir ürün açıkçası. Ya acil durumda ve bir saldırıya uğradığınızda, bir şey olduğunda ya da herhangi bir acil durumda bunu çalıştırdığınızda sizi duymayacak, görmeyecek kimse olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Düşünsenize yüzünüze böyle patlayan dört yüz lümenlik bir flash var. Gerçekten biber gazı etkisi yaratacağını düşünüyorum. Ve bunu bizzat da denedim açıkçası. Ciddi manada insanı rahatsız ediyor. Hepsi de birbirinden güzel ürünler. Eleştireceğimiz yanları yok mu? Var tabii ki. Mesela U S B bellek olayını hem Safety modeline hem de K dört R modeline koyabilirlerdi. Yani ne kaybederlerdi? Aynı şekilde kırmızı ışığı da. Yani zaten ucuz ürün değiller. Ya biraz daha fazla fiyata satıp belki bu özellikleri de koyabilirlerdi ama hepsini ayrıştırmayı tercih etmişler. Hepsi ayrı özelliklerde. Bu video umarım ihtiyacınızı belirlemenizde size yardımcı olur. Sizin tercihiniz hangisi olurdu? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ürünlerin linklerini de açıklamalar kısmında paylaşıyorum. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.